Merhaba, ben Meltem. Bugün seni biraz rahatsız edebilecek bir soruyla başlamak istiyorum. Mutlu musun? Ya da daha doğrusu mutluluk nedir? Bir hedef mi, geçici bir his mi, yoksa büyük bir yalan mı? Felsefenin binlerce yıldır tartıştığı bu soruya birlikte yakından bakalım. Hazırsan başlıyoruz. Mutluluk kavramına ilk ciddi yaklaşımı Antik Yunan'da buluruz. Aristoteles'e göre mutluluk, eudaimonia yani ruhun erdemli halidir. Geçici hazlar değil, uzun vadeli bir iyi oluş halidir. Platon içinse mutluluk, idea dünyasına yaklaşmakla elde edilir. Yani gerçeğe, hakikate daha yakın olmakla. Stoacı filozof Epiktetos der ki, senin kontrolünde olmayan şeylere üzülmek boş bir çabadır. Gerçek huzur yalnızca zihnindedir. Nietzsche ise bambaşka bir pencereden bakar. Ona göre mutluluk sürüm psikolojisinin bir tuzağıdır. Gerçek insan acıyı da, kaosu da, yalnızlığı da kucaklamalıdır. Mutluluk yerine güç istencini, kendini aşmayı ve varlığı yeniden yaratmayı önerir. Ve elbette Schopenhauer o mutluluğun doğada olmadığını savunur. Yaşam bir ızdırap döngüsüdür ve mutluluk yalnızca acının yokluğudur. Tüm bu düşünceler bize şunu sorar gibi: sen mutluluğu gerçekten tanıyor musun? Yoksa sana öğretilen bir şeyi mi istiyorsun? Bugün mutlu olmalıyım baskısı her yerde. Sosyal medyada, reklamlarda, kitaplarda, hatta ailemizin sözlerinde. Mutluluğun bir seçenek değil, bir görev gibi sunulduğu bir çağdayız. Ama bu zorunluluk insanı daha mutlu etmiyor. Aksine daha yalnız, daha eksik hissettiriyor. Bir fotoğrafa gülmek, bir paylaşımla iyiymiş gibi yapmak, gerçekte hissettiğimizi gizliyor. Mutlu olmak zorunda değilsin. Belki de bu cümleyi daha çok duymaya ihtiyacımız var. Peki senin mutluluğun neye benziyor? Bir kitap kokusuna mı? Bir deniz sesi, bir şiir dizesi ya da sade bir gülüş mü? Felsefe bize tek bir doğru vermez. Ama kendimize sorular sorma cesareti verir. Benim için bazen mutluluk bir kelimeyi doğru telaffuz etmek, bazen bir videoya başlamak, bazen birini anlamaya çalışmak. Senin içinse belki sessizliktir ya da bağırmak, dans etmek, düşmek ya da kalkmak. Ne olursa olsun sana ait olması gerekir. Çünkü bir başkasının hayalini yaşamaya çalışmak sonsuz mutsuzluktur.
Felsefe bu soruyu asla tam olarak cevaplamaz. Ama bizi düşünmeye davet eder. Gerçekte aradığımız mutluluk mu yoksa sadece huzur mu? Belki de yanıt sözcüklerde değil, yaşadıklarımızda gizlidir. Bu videoda birlikte düşünmemizi sağladıysam ne mutlu bana. Abone olursan yeni videolarda yeniden buluşuruz. Çünkü hayat güzeldir ama sorgulayarak daha da güzel olur. Sevgiler.